Zeynep! Aç kapıyı Zeynep! Elbet eninde sonunda evine geleceksin. Seni küçük çiyan. O zaman da kuyruğuna basıp alacağım elinden o kayıt cihazını.
Ha Sıla. Ay kusura bakma canım ya. Böyle de her şey sana kaldı gibi oldu ama şu maili atmazsam işler çok aksayacak.
Sorun değil Meltem Hanım. Bitti sayılır zaten, bir banyo kaldı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ellerine sağlık. Hakikaten her yer pırıl pırıl oldu. Yalnız işini çabuk bitir. Sonra birlikte mutfağa geçelim, son hazırlıklara bakalım. Tarık gelmeden her şeyin mükemmel olmasını istiyorum. Ay döküldü bu Sıla'cığım ya. Allah nasıl oldu anlamadım. Sen şuraya bir daha geçiver olmadı. Hadi. Al acele et, çabuk ol. Çabuksun hadi.